Ya abi gel bize shelter yapalım.
Olur olur. Fark etmez. İkimiz varız zaten. Diğer ikili ayrıldı. Ben de YouTube'da da şeye bakıyordum. Jet, Jezit'lara bakıyorum da Jezit.
Bir yazıt mı?
Jetit diye bir şey var. YouTuber var da
He.
şu yeni modu oynuyor. Pek sevilmedi diyor yani. Pek tutulmadı diyor moda.
Beyler biz iki kişi beraber takılıyoruz. Siz presiniz herhalde değil mi?
Aynen.
Püre?
Tamam, oyun sonuna doğru buluşuruz, olur mu?
Beraberiz beraber. Ölmezsek buluşuruz.
Tamam, olur olur. Ölmez sağ kalırsak tabii ki.
Tamam. Tamam kardeşim benim, eyvallah. Discord'dayız. Sesi kapatıyorum o yüzden bir şey olursa yazın ya da ses sohbeti aç diye sinyal gönderin.
Hmm,
Tamam, sıkıntı yok.
okidoki. Yok yok, problem yok.
Hadi görüşürüz.
Şimdi onun bir ha, tabii
M dört var burada.
I got supplies.
hmm, kitlesi bayağı var çocuğun. İyi de oynuyor yani. Hep one man squad atıyor genelde. Ya diyor şey diyor yani. Normal hiç eğimi olmayan bir insan şu robotu alıp diyor çok kolay diyor inmeden diyor kill alabiliyor diyor yani. Ama yani eğimine güvendiği diyor.
O yüzden sevmez. Bu daha çok aim'ine güvenmeyen normal oyuncular için diyor. Biçilmez kaftan diyor tabii.
Buraya dört x bıraktım. beş elli altı bıraktım.
Hmm.
Awesome.
Buggy'nin altından geçince buggy'nin çalışma sesi de yani kafa karıştırıcı ya.
Mini bıraktım abi. beş elli altı.
Hı hı. Evet.
Hadi gidelim.
Ses var gibi.
Bottur ya. Az önce çatışlar ya.
Bir dakika. Hmm.
Bir şey görünmüyor şu an.
Şurada dörtlü araç var. Dörtlü aracı alayım.
Ha içeride ya, shelter'ın içinde.
Hmm.
Şöyle bakalım.
Hmm, tahliye de varmış. Alayım bari yanıma.
beş elli altı vardı.
I got supplies.
Lazımsa.
Yok ya, bayağı bir buldum ya.
I got supplies.
Burada da var.
yüz otuz tane var. Tahliyemiz de var ha.
En kötü tarihiyle bizimkilerin yanında uçarız ya.
Olur olur.
üç x var burada.
Kara yazını öyle.
I got supplies.
Hmm. İyi oldu da.
Kurucu oto var. Oynayacaksan.
I got supplies.
Hmm.
Hiçbir şey yok ki burada.
Neredesin bot?
Sıkar da var.
I got supplies.
Gel bakalım. Bot da peki. İki tane bot geldi yani, bereketli. Muhsin Nagat var bunda ama. Yok ya, mini varken. Muhsin Nagat var.
Red Dot bakıyorum da var mı diye.
Bunun şeyde paylaşacağım da paylaşamıyorum. Şu ha bir tarafta bile duruyor ya o.
Tamam bak, hallederiz sonra. Tamam hallederiz sonra.
Ha. Sen öyle de paylaş.
Tamam gösteririm. İşim var anne hadi. Çanta üç var.
I got supplies.
Hmm, alınır. Hmm. Bayağı bir beş elli altı çıktı ya.
Orada bir benzin vardı galiba abi.
Aldım yakıtı, aldım. Aldım aldım yakıt. Yakıtımız azdı çünkü.
Hadi loot yapa yapa gidelim abi.
Ne- Buraya gerçi bot girmiş galiba herhalde.
Bot girmiştir buraya.
Açmışlar çünkü. Bir yakıt daha buldum, güzel oldu.
Geldim. Buralarda girmişler.
Bot girmiş ya bence buralara. Araba.
Araba geliyor.
Valla geçti gitti ya.
Gitti. Hmm. Emin olamadı.
Burada uzun hızlı çekim var.
I got supplies.
Hmm. Tokyo'ya kapattılar galiba.
Toki vuruyor. Hmm. Ben kafa attıklarını pek zannetmiyorum ama geçti gitti galiba ya. Toki vurmaya çalışıyor onlara.
Talihi kur gidelim abi ya.
Kuruyorum.
Alanda kapanmış olur o zamana kadar.
Hmm.
Adam herkese buradan mı? Abi tutun artık aman ya. Aa adam karşıya veriyor galiba. Gel köprüyü tutalım abi. <laughs> Hep onlar mı tutacak?
Tamam. Ya bir de biz tutalım bakalım ne oluyor.
Bir kere de biz.
Üstüne mi inelim köprünün direkt?
Ben altına ineceğim.
Altına mı?
İstersen tepesine inebilirsin.
Karşı tarafta altına ineceğim. Tamam. Ben üstüne ineyim de ee,
Ya da ikimiz de üstüne inelim, fark etmez.
üstüne insek şu eğimde de kalırız.
Aynen. O işaretlediğin eğimde kalır.
Arkadaşlar ses var mı?
Var var.
Şey, toprağım.
Evet bak. Biz köprü köprüye indir e, kö evet köprünün üstüne iniyoruz biz de.
Köprünün tepeye inebilirsiniz. Tepeye tepeye. Biz de geliyoruz biz de. Köprünün tepesine. Aynen öyle.
Köprü tutuyoruz.
Ha geliyoruz biz de.
Aynen.
Ha biz de tam ona geliyoruz.
Tamam.
Ömer gel bu tarafa.
İndim ben tepesine abi.
Üçüncü binanın yanında.
Allah'ım.
Şey, ikinci binanın arkasında.
Ne oldu lan?
Aşağı mı düştü?
Üstüne inerken at aşağıya düştüm ya.
Hı hı.
Ben tepedeyim şu an.
Şey al, Groza'yı al.
Ben en tepedeyim. Ya kimse gelirse biraz zor vururum ama neyse.
Bizim elemanlar da geliyor da.
Sen biri gelirse haber verirsin, ben gelemiyorum.
Ben haber veririm ya. Geldi bizim elemanlar da geldi.
Tamam.
Çok ileri gitmeye gerek yok. Burayı tutarız ya. Buraya zıplanabilir mi acaba diyeceğim de. Zıplanmıyormuş. Hmm.
Geldin mi Ömer? Şimdi dökülmeye başlarlar.
Hmm.
Köprünün ortasına gelmeden ateş etmeyelim de.
Vallahi bak.
Marked a location.
Şurası var ya. Benim önümdeki kamyon geçtiği gibi sıkın.
Evet.
Ben buradan alırım.
Tamam.
İçeceğinizi içeceğinizi de dolu tutun da. İnce bir kasıyor ya. Ha, drop'a gelen mi var lan?
Marked an airdrop.
Evet. Alan kapanmadan kimse harekete geçmeyecek gibi ama.
Marked a location.
Oradan aşağı düştüm ya. Hmm.
Ne oldu, işaretledi? İşaret attığınızda ne var? Yerde ne var?
Bir şey yok, bir şey yok.
Yok, oradan sürekli kullanıyorum diyorum. Ne zaman ki oradan bir
Ha.
Ben köprünün tepesindeyim ya. Görüyorum ben de.
Gelecek yüzde bir milyon gelecek ya. Kasıyor var ya. Ben oraya kasmaz ama.
Siz militeri temizlediniz herhalde değil mi?
Ha, onu tertemiz. Tahliye. Nova'dan geliyor tahliye.
Tahliye aynen.
Bakalım nereye inecekler.
Tepemize inebilirler. Benim kafamda. Tepemize inebilirler. Dikkat edin de.
Aynen.
Tamam. Karşıya mı?
İnşallah karşıya vermez ha. Altımızda tekne var ya, karşıya da verirse. Şu tahliyeyle tepemize inmesinler de.
Tahliyeyle inen olmadı gibi.
Yok yok, temiz, yanımıza kimse inmedi.
Hmm.
Ben bu alanı büyük ihtimal şuralara verir ya.
Alanı verdi. Evet. Büyük ihtimal.
Oraya doğru verir büyük ihtimal.
Da şu arkadaki canavar.
Böyle bir oyunda alanı bu tarafa verip ardından tekrar karşıya verdiğiniz
Ne lan? Amına koyduğumun yüze yüze gittiydi karşı.
Hmm.
Sigara içeyim bakayım.
Zaten bu oyunun bir tek şeyini al, şey yapam, öngöremiyorlar. Alan mantığını. Kimse çözemedi daha.
üç yüz yirmi üçten drop uçağı geliyor. Adam Zippo'yla yaktı ya.
Soldaki drop'a da giden olmadı.
Ben ilerliyorum köprünün tepesinde.
Tekne mekne gelsene şuraya.
Biri varsa vurayım amına.
Hafif bir kasma oldu herhalde
Araba.
Araba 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 geliyor geliyor.
drop oldu.
Hazır olun. Bizde beyler o. Ben göremiyorum orayı çünkü.
Patlatma arabayı. Araba patlayacak bak.
Ben köprünün başına gidiyorum birisi var mı diye.
Dur. Şu arabayı.
Ya biz şu arabanın sesini niye duymuyoruz ya, böyle bir anlamıyorum ben ya.
Patla amına koyayım lan. Daha ne abi?
On mermiyle mi patladı?
Öyle lan.
Abi bunların diğer ikisi de var ha.
Bunlar bayıldı ama.
Böyle bir dikey buldum sonunda.
Ben köprünün başındayım şu an. Tepede bekliyorum.
Bir de bende boşta vardı.
Hı?
Hı? Bir de boşta dikey vardı.
Oğlum nasıl dikey arıyorum bir saattir lan?
Var ama.
Dikey vardı da ben aldım. Loot'tan.
Ya buradan yukarı nasıl çıkıyorduk oğlum ya? Yukarı çıkmayı unuttum ya.
Ben paraşütle indim ya.
Anam uğradığına düştüm yine ya.
Elinden silah bırakacaksın ama patlatma.
Beyler bir araba gelecek. Benzinlikte şu an, haberiniz olsun.
Geliyor mu?
Tamam.
Ben sıkmıyorum, bilerek bakıyorum.
Ürkütme hayvanı. Hı?
Yok sen keşif yap bize. Adam gözcü ya.
Benim yakınıma gelene kadar sıkmayın. Beni geçtikten sonra sıkabilirsiniz.
Geliyor şu an. Mavi evlerin orada.
Geliyor mu?
Yok, Toros geliyor. Dört kişi geliyor, haberiniz olsun.
Dur.
Geliyor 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 abi, hazır olun.
İçecek, içecek, içecek içecek.
Geliyor.
Bak beni geçene kadar sıkmayın ha. Beni geçene kadar sıkmayın.
Geldi geldi geldi. Durdular tepede.
Durdu durdu.
Bir numara sakın belli etme.
Çıkma.
Yo yo etmeyeceğim. Ben yavaş yavaş yanlarına yaklaşıyorum.
Numara gidip kasmasından anladılar.
Hepsini vuracağım.
Biri dışındaysa
Dur dur, var birazdan.
Yok yok yok. Hiç belli etmeyin.
bomba varsa bomba
Alırlar seni.
bu tarafa mevzi alacaklar demek.
Yok. Birimizi gördü.
Beyler iki baygın verebilirim şu an isterseniz.
Buradan mı yapıyorlar lan?
Yapıştır ya, yapıştır, yapıştır.
Bir dakika. Açı açı bekliyorum.
Dur bir dakika, sıkma sıkma sıkma.
Bir de mevzi alacak.
Bekle.
Tamam bitti bunlar.
Komple bitti mi?
Allah Allah.
Bitirdim bitirdim. İki kişilermiş.
Vallahi kamyonun altından
Takımın köşesinde.
bunlar az önceki salakların devamı ya.
Ben aşağı iniyorum ya.
Zaten alanı verdim.
Ay ne kadar güzelmiş pusmak.
Şimdi var ya size bir şey diyeyim mi?
Sen temkinli ol bak, araç gelebilir, çok durma. Arabayı da al gel. Direkt çökerler kapı.
Beni duyuyorsunuz mu? Arkadaşlar. Denizin karşı tarafından drop attılar.
Evet duyuyoruz. Ne oldu?
Denizin karşı tarafından fişek attılar. Bu tarafa tekneyle ya da yüzerek gelecekler. Kıyıya gidelim.
Tamam.
Gel toprağım gel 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 gel. Gel.
Gidelim.
Yapıştır. Bak tam şurada.
Marked a location.
<laughs> Hadi gidelim.
Gel. Ömer. Atla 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 atla.
Senin işaretin yine görünmüyor abi bana ya. Size görünüyor mu?
Ömer otuz yönünde yirmi beş otuz. Bak tepede. Köprü tutacağımız zaman mavi evlere atlıyorduk ya. Orada. Gelmez. Görüyor musun? Tam karşıda.
Fişek atmışlar oradan. Aynen. Evet.
Görüyor musun?
Buraya alalım.
İnşallah arkadaki evlerden arkalamazlar bizi.
Marked a vehicle.
Hı hı.
Bize mi sıkıyorlar?
Marked a location.
Çıkalım mı tepeye?
Arabayı alın oradan ya. Dur alayım.
Bize mi sıkıyor?
Bize sıkıyor.
Marked a location.
Aynen bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Arabanın tekerlerini almasın.
Nerede lan ben gö- göremiyorum ki.
Beni al, hepsini al. Arabayı alırsa hepimiz gideceğiz ama.
Yer değişecek mi?
Ha geri kaçıyor, geri kaçıyor.
Ha şurada, şurada adam var, şurada adam var.
Enemies ahead. Marked a location.
Şuraya geçti.
Enemies ahead.
Şurayı.
Bizi de alsaydın aga ya.
O ibneler de
Marked a location.
Şurada yerde yatan, şurada yerde eğimde yatan birisini gördüm sanki.
sahili bekliyor. Onlar da karşıyı bekliyor ya.
Şeyde seksen beş önünde bir tane var. Yaklaştı şurada.
Enemies ahead.
Ne yapalım?
Kaç metre orası?
Bir tane buldum.
Helal.
Nereye baydın? Ha tepeye baydı güzel.
Marked a location.
Şurada. Müsaitse bitirin onu. Düşman görüldü.
Tamam bitirdim onu.
Helal.
Düşman görüldü.
Abi görüş yok ki ya.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Şu ağacın arkasına geldi de.
Başlayalım baygın.
Ağacın arkası var.
Bir tane gel benden. Abi.
Ömer tepeye git, tepeye, tepeye git.
Marked a location.
Bir tane burayı bitirin öyle gidin.
Yatıyor yatıyor. Tamam baydı, bayıldı orada.
Sür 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 sür. Sis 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 sis. Sise gir. Gir abi. Tamam dur.
Boş burası.
Var ya.
Oo, yüzerek gelen var. Onu vurmaya çalışıyorum.
Geliyor.
Yüzerek gelmeye çalışan iki kişi var.
Arabaya gelip
Yürü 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 yürü.
Tamam bitirdim.
Temiz. Arabayı bırak, arabayı bırak.
Bir tane daha vardı.
Arabayı bırak.
Muhtemelen şuraya, şunun arkasına geldi.
Marked an airdrop.
Bir tane daha var.
şimdi ona ne yapacağız biliyor musun?
Abi bak.
Ben ters açıya geçiyorum ona.
Drop'un arkasında
Arka gelebilir. Arkaya dikkat edin.
Çıkartmayın.
Boğularak ölecek ya. Ha ben vurdum.
Ölsün. Önemli değil. Bir drop'un arkasına duruyor ya.
Tamam bitti bitti onlar bitti.
Kaldı bir. Bir tane yılan var bak.
kaldı bir.
Evlerde bir yerde bir tane yılan var.
Ben ama. Evdeki takımın kökü kazandı dedi mi şeydeki?
Aha, onlar, onlar bitti.
Ben de geleyim. Te- tepe
Bir yerde,
Abi
güzelmiş.
bir yerde bir tane yılan var bak.
denize baksana sen ya. Denize bakalım. Belki yüzüyordur o da.
Denize bakıyorum.
Deniz boş gibi ya. Kimse yok.
Abi. Hı hı.
Ha gördüm. Alan dışında. Tamam.
Tamam.
Süpersin. Elinize kolunuza sağlık.
Ah, sizin de.
Sizin de.
Garip maç oldu ya. <laughs>
Abi yer yer tutacağız ya.
Bence keyifli oldu.
Önemli olan yer tutmak. Abi köprüde bekleseydik adamlar buraya çökeceklerdi.
Evet.
Önemli olan yer tutmak.